Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünün iki tane tahmini var arkadaşlar. Cuma tahminleri. Türkiye Süper Lig maçlarımız başladı. İkinci sezon maçları inşallah hayırlı uğurlu olur. Sakatlık olmadan, şike olmadan ikinci yarı güzel bir sezon geçer ve güzel bir hak eden şampiyon olur. Bunun temennisini vereyim, inşallah daha da güzel olur. Bugünün cuma bahisleri her zaman sıkıntılıdır. Dikkatli olmamızda fayda var. Yani kasaya çalışabilirler. Onun için patlatabilirler. Dikkatli olmamızda fayda var arkadaşlar. Önereceğim bazı noktalar var. Yani sıkıntılı. Ama yani uzak duracağınız bir maç da var. Antalya Ankaragücü maç gibi. Bu maçın arkadaşlar şimdi oranlar bazına baktığımızda 1.88, 2.98, 2.99. Yani burayla buranın arasını çok yakın yapmışlar. Ev sahibi diyor ki burada kazanamaz. Yani kazanamaz demiyordu arkadaşlar. Çok şişirtici bir oran çıkmış. 1.60, 1.70 olsaydı bu iki küsür oranlarda Dep'in oranı 0 oranı birbirine yakın ve çok oran düşmesi var arkadaşlar. 0'la buranın 30 oran, buranın hemen hemen 20 oran düşmüş. Ben burada alırsam bunun çiftesini alırım. Ankara Gücü'nü kaybedeceğini düşünmüyorum. Çiftesini alın derim arkadaşlar. 2.5 gol üstü çok şişirtmeci bir oran çıkmış. Ama üstüne taşınır 1.5 gol üstü maç boyunca 2 gol olacağını düşünüyorum. İlk yarı gol tercihi benim tercihim. 0-2 çifte şans ve ilk yarı 1 gol tercihi ya da Dep'in bir gol arkadaşlar. İlk yarıya gol ya da çiftesini almak istemeyenler, hani çiftesini almak istemeyenler Dep'in bir golüne sadece değerlendirebilir. Maç boyunca bu şekilde ilk yarı bir gol olacağını düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. İlk yarı gol olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk yarı bir gol olacağını düşünüyorum. Maç boyunca arkadaşlar 2.5 altı sonuçlanacağını düşünüyorum maçın. Sıkıntılı bir maç. Açılış karşılaşması en son maçlarda zaten 3 maçlarda da alt bitmiş. Yine 1-0 odaklı bir maç bitebilir arkadaşlar. Riskli ama 2-1'e de kayabilir. Ama deplasmanı ben kaybedeceğini düşünmüyorum. İlk yarı gol tercihini değerlendirin arkadaşlar. 2'den 0'lık gibi bir tercihim var bu maç. Ankara Gücü'nün ilk yarı gol bulacağını düşünüyorum. Yani ilk yarı Ankara Gücü atacak. İkinci yarı ev sahibi bu şekilde maç sonuçlanacağını düşünüyorum açıkçası. Burada arkadaşlar Dep'in gol atarı da 2.23'ten ufaktan bir şeyler deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. İsteyenler 2-3 gol tercihinde oynayabilir. 2-3 gol barajında biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maç boyunca 2-3 gol, ilk yarı 1 gol tercihim arkadaşlar bu şekilde. Diğer 8'deki Ümraniye Spor Başakşehir karşılaşması da Bu maçta da Başakşehir'de 1.94 oran çıkmış. Çok yüksek arkadaşlar. Burayla burayı yine eşitlemişler. Yine bu maçta pislik var. Ya Ümraniye kazanır ya da Başakşehir arkadaşlar zor da olsa kazanabilir ama kazanamaz arkadaşlar. Bence şahsen kazanamayabilir. Zorlu bir maç, zorlu bir mücadele olacağını düşünüyorum açıkçası. Burada ben direkt size bana sorarsanız ev sahibi gol atarını değerlendirin derim. Hatta ve hatta şu oran gayet güzel. 2.70 1.5 gol üstüne alın derim. Ümraniye en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Yani bu şekilde ben düşüneceğim şahsen. Maç boyunca da 9 korneri 1.45'ten alabilirsiniz. Maç boyunca şu şekilde 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz. 2.5 gol üstüne taşınacağını düşünüyorum maçın. Neden derseniz düşme hattında yani Can bile buradan 10 puan yapacak. Bir sonraki Sivasspor'un yenileceğini falan yani onları beklemesi gerekiyor. Ümraniye'nin artık puan ve puanlar gerekli. Kendisi aslında bir galibiyeti var. 7 atıp 11 yemiş. Başakşehir'in ise 2 galibiyeti var arkadaşlar. 6 atıp 5 gol yemiş. Yani en son maçlarda berabere bitmiş. 2011'de Ümraniye esasında 4-3 bitmiş arkadaşlar. Alt bitmiş. Ben bu maçın üstüne taşınacağını düşünüyorum. İsteyenler de direkt KG varını alabilir arkadaşlar. Ben ev sahibinin en az bir gol bulacağını düşünüyorum yine. 1.27 ilk yarı bir golünü değerlendirebilirsiniz. İki maçta da ilk yarı bir gol derseniz arkadaşlar çok da güzel temiz paranızı alıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde güzel bir kombin oluşturayım sizlere. 1.69'luk 1.70'lik güzel bir kombin değerlendirebilirsiniz. İki maçtan da bir gol geleceğini düşünüyorum. 12'den 0 ya da 1'den 0 olacağını düşünüyorum bu maçın. Arkadaşlar ufaktan deneyebilirsiniz Antalya maçına. Bu şekilde hatta şöyle de bir kombin oluşturabiliriz. Bunun varını alabilirsiniz. Temiz arkadaşlar. Temiz. Bunun da arkadaşlar 1.5 gol altına alabilirsiniz. Şu şekilde 1.95'lik güzel bir kombin yapıyor. Değerlendirebilirsiniz. Varını ya da tek sadece varını alın arkadaşlar. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Ümraniye Başakşehir karşılaşması iki takım da gol atar. Maç boyunca yüksekten alternatif olarak da 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi 1.5 gol üstü sürprizini oynayabilirsiniz. Ankaragücü maçı Antalya maçı da maç boyunca 2-3 gol 0-2 çift şans arkadaşlar. Ama benim tercihim arkadaşlar ilk yarı bir gol olanı alıp çıkacağız. İlk yarı bir gol tercihini değerlendirin arkadaşlar. Çiftesini Ankaragücü'nün kaybedeceğini düşünüyorum. Çiftesini de alabilirsiniz. Ankaragücü çiftesi arkadaşlar 0-2 çifti şansını da alabilirsiniz. Ümraniye Başakşehir maçında da arkadaşlar değerli dostlar iki takım da gol atar. İki takım da gol atar ve yüksekten de 2.5 gol üstünü değerlendireceğiz. Korner de alacağım ben maçı. Arkadaşlar isteyenler de değerlendirebilir. 1.45'ten 9-11 barajı gibi bu barajı var arkadaşlar bu maçın. 8.5-9 korner. 8'de de kalabilir ama 9'u ben zorlayabilir işte. Onun için 8 korner, 9 korner, 9-11, 8.5 üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İki karşılaşma çok da güzel karşılaşmalar değerlendirebilirsiniz. İki tane tek maç arkadaşlar.
Udinese Lecce karşılaşması var. Bu maça hiç bakmadım. Şimdi sizin gözünüz önünde bakıyorum arkadaşlar. 2.5 gol üstüne 1.41 oran çıkmış arkadaşlar. Yani Udinese arkadaşlar gol atar. Lecce de gol atar. Yani isteyenlere varan, isteyenlere ev sahibi 1.5'unu değerlendirebilirler. Sassuolo Empoli karşılaşması var. Sassuolo Empoli karşılaşması var arkadaşlar. İki takım da gol atar arkadaşlar. 1.38'den maç boyunca da 2.5 gol üstünü alabilirsiniz bu maçın. Real Betis Atalanta karşılaşması var arkadaşlar. Hep hazırlık karşılaşmaları bunlar. Hazırlık karşılaşmaları olduğunda güzel sonuçlarla çıkabiliyor. Maç boyunca 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maça da 2.5'unu alabilirsiniz. Eupen maçı, Gent Standard Liège maçı da üstlük bana göre arkadaşlar. Standard Gent arkadaşlar burada en az 2 gol bulur. 1.43 oran değerlendirebilirsiniz. Gent kendi evinde deplasmanda da tam bir ekip. En az 2 gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1.68 5'ten de yüksekten de değerlendirebilirsiniz varını. Ama Gent'in burada kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. En az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Gent galibiyeti 1.5 gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gent galibiyeti 1.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi en az da 2 gol atar. Rangers Ross County maçı da buna göre bu şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. Maç boyunca 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu maçta bu şekilde 2 ve KG var demiş. 2.5 gol üstü demiş adamlar. Şimdi sahada 2 galibiyeti var. 9 atıp 18 demiş. Rangers'ın 4 galibiyeti var. 15 atıp 13 yemiş arkadaşlar. En son maçları da arkadaşlar 4-0 4-1 Rangers galibiyeti sonuçlanmış. 3-3 sonuçlanmış. Burada iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. 1.67'den iki takımın da gol atar. Maç boyunca 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. O maçları sadece yorumladım. İki maçımız budur arkadaşlar. Yani bunları değerlendirebilirsiniz. İki karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Antalya, Ankara Gücü yani 2'den 0 gibi duruyor. 1'den 0'a da atabilirsiniz ufak bir şey arkadaşlar. Ama yani 0 maç boyunca 0 tercihi ön planda görüyorum maçı. Deplasmana çok yatkın bir maç. Onun için çiftesini değerlendirin.
İsteyenler de 0'ını alabilir. 2'den 0 gibi duruyor. 2-3 gol mantıklı. 1-1 arayında biteceğini düşünüyorum. 1-1 2-1. 2-3 golü maç boyunca 2-3 golünü değerlendirebilirsiniz. Oran da gayet iyi. İlk yarı gol atarını 0.5 üstünü kaçırmayın. Ümraniye Başakşehir maçını ilk yarı 0.5 üstünü kaçırmayın. Varını kaçırmayın derim arkadaşlar. Günün iki maçını değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.